Merhabalar, tekrar tekrar muhabbetiniz, gününüz umarım güzel geçiyordur. Arkadaşlar, para politikasının etkinliğini anlatmaya devam ediyorum. Daha doğrusu para politikasının hasılayı etkileyebilme gücünü neler etkiler ve nasıl etkiler, bunu anlatıyoruz. Bir önceki videoda para politikasının etkinliğini IS eğrisinin eğimiyle ilişkilendirmiştim. Şimdi para politikasının etkinliğini LM eğrisinin eğimiyle ve oradan yola çıkarak likidite etkisiyle ilişkilendireceğim. Buyurun, bekliyorum. Evet, para politikasının etkinliği ile ilgili ikinci video. Direkt sarı kırmızı kutuya geçiyorum. Bu bilgisayarı okuyorum. Para politikasının etkinliği likidite etkisine de bağlıdır. Hani burada bir devamlılık söz konusu, cümlede anlamışsınızdır. Para politikasının etkinliği bir IS eğrisinin eğimine bağlıdır dedik. Şimdi de devam ediyoruz. Bir nevi iki, nevisi yok. 2, para politikasının etkinliği likidite etkisine de bağlıdır. Ki likidite etkisi de LM eğrisinin eğimiyle alakalıdır. O zaman ikisi de doğru. Para politikasının etkinliği likidite etkisine bağlıdır. Aç parantez, LM eğrisinin eğimine bağlıdır. Ve bakın ne diyor? Likidite etkisinin görece yüksek olması demek daha dik bir LM eğrisi anlamına gelecektir. Kısaca LM eğrisi ne kadar dik olursa para politikasının etkinliği o kadar yüksek olur. Tamam. Evet hocam, tamam. LM'nin eğimi arttıkça, LM daha dik hale geldikçe para politikasında etkinliği artar. Bu arada arkadaşlar şimdi likidite etkisi neydi? Genişletici para politikası faiz oranlarını düşürüyor. Bu. Likidite etkisinin büyük olması demek bu faiz oranı üzerindeki etkinin daha geniş olması demek. Hatta bunu şekilde hatırlatmak istedim. Lütfen şekle dönelim. Genişletici para politikası LM'yi kendine paralel sağa kaydırdı. Ve denge noktamız para piyasasındaki denge noktası A ki aynı zamanda bu eş anlı denge noktası. Para piyasasında yeni denge noktası B. A'dan B'ye bir hareket var. I1'den I2. Ha bunun tersi de olabilir. Daraltıcı para politikası olur. LM2'den LM1'e bu sefer B'den A'ya doğru bir hareket olur. Bunun anlamı faizler yükselebilir. Öyle ya da böyle. Genişletici veya daraltıcı para politikasının faiz oranı üzerinde, para piyasası üzerinde öncül etkisi olan likidite etkisi ne kadar büyük olursa, yani şu turuncu ile gösterdiğim çift yönlü ok, bu mesafe AB mesafesi ne kadar büyük olursa para politikasının etkinliği o kadar yüksek olur. Bu dediklerimizden yola çıkarak şurada iki maddemiz var. A ve B şıkkı ne diyor? LM eğrisinin eğimi arttıkça, yani LM daha dik hale geldikçe likidite etkisi artacağı için para politikasının etkinliği artar. Tam tersi B şıkkında LM eğrisinin eğimi azaldıkça, LM daha yatık hale geldikçe, yani likidite etkisi azaldıkça, şekilde AB aralığı mesafesi azaldıkça para politikasının etkinliği azalır diyoruz arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir tekrar, küçük bir tüyo ve doğaçlama vereceğim, bekliyorum. Evet, geldim, biraz <laughs> koltukla oynadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Görüntü kirliliğinden dolayı. Evet, çok iyi dinleyin. Ne dedik? Likidite etkisi. O neye bağlı? LM eğrisinin eğimi. LM eğrisinin eğimi arttıkça, keza likidite etkisi arttıkça para politikasının etkinliği artar. Tersi söz konusu olursa para politikasının etkinliği azalır. Şimdi gene İsmet Hoca'dan çok önemli bir tüyo. Arkadaşlar, para politikasını temsil eden eğri ne eğrisi? LM eğrisi. Ve diyorum ki o politikayı temsil eden eğri ne kadar dikleşir, ne kadar kuvvetlenirse o politikanın etkinliği artar diyor bu. Bunu IS eğrisinde de söyleyeceğim. Tekrar söylüyorum. Para politikasını temsil eden eğri LM eğrisi. Bilgi, o politikayı temsil eden o eğri ne kadar dikleşirse o politika o kadar kuvvetlenir. Para politikasını kim temsil ediyor? LM. Ve ne diyorum? LM ne kadar dikleşirse para politikası o kadar etkin. LM diyor ki ben geliyorum. Ama LM ne kadar yatıklaşırsa, LM'nin eğimi ne kadar azalırsa bu sefer para politikasının etkinliği zayıflar. Düz mantık. Aynısını maliye politikası IS eğrisi çerçevesinde de söyleyeceğim. Unutma, politika bir eğriyle temsil edilir. O eğri dikleştikçe o politikanın etkinliği artar. O eğri yatıklaştıkça o politikanın etkinliği azalır diyorum ve bir sonraki videoma bekliyorum. Bu arada sakın ha, sakın ha, sakın soru çözümlerini kaçırmayın. Muhakkak orada da sizi görmek istiyorum. Görüşürüz.